Merhaba, ben Utku. Bugün evde kolayca yapabileceğiniz, sizi hem şaşırtacak hem de eğlendirecek 5 basit bilim deneyini göstereceğim. Hazırsanız malzemelerinizi toplayın ve bilimin eğlenceli dünyasına adım atalım. İlk deneyimizde süt ve gıda boyasıyla renklerin dansını izleyeceğiz. Geniş bir tabağa süt dökün, farklı renkte gıda boyalarını damlatın. Kulak pamuğuna bulaşık deterjanı alın ve renklerin ortasına dokundurun. Renkler aniden patlayarak karışacak, sanki bir tabloya dönüşecek. Deterjan, sütün yüzey gerilimini kırıyor ve moleküller hızla hareket ederek renkleri sürüklüyor. Basit bir malzemeyle görünmez fiziksel kuvvetleri gözlerinizle görebilirsiniz. Şimdi kendi lav lambamızı yapıyoruz. Şişeye biraz su, üstüne yağ ekleyin. Yağ suyun üstünde kalacak. Gıda boyası damlatın, renkli damlalar suya ulaşınca karışacak. Efervesan tablet atın, gaz kabarcıkları renkli suyu yukarı taşırken lav lambası efekti oluşacak. Bu deneyle yoğunluk farkını, kimyasal reaksiyonu ve gazların kaldırma kuvvetini gözlemlemiş oluyorsunuz. Tableti tekrar atarak gösteriyi yeniden başlatabilirsiniz. Şimdi, balonu kendi nefesimiz olmadan şişireceğiz. Şişeye sirke koyun, balona karbonat doldurun. Balonu şişeye takın ve karbonatı sirkeye dökün. Köpürme başlayacak ve balon şişecek. Çünkü asit ve baz tepkimesiyle karbondioksit gazı oluşuyor. Kimyanın gücüyle balon şişirmek, gazların hacmini ve basıncını anlamak için harika bir yol. Evdeki malzemelerle kimyasal reaksiyonları gözlemleyebilirsiniz. Şimdi algımızı test ediyoruz. Bir kağıda iki aynı uzunlukta çizgi çizin, uçlarına farklı yönlerde oklar ekleyin. Hangisi daha uzun görünüyor? Aslında ikisi de eşit. Beynimiz derinlik algısı kurallarını iki boyutlu çizime uygularken yanılabiliyor. Bir başka illüzyon, dalgalı paralel çizgiler çizin, başınızı oynatınca hareket ediyormuş gibi görünecekler. Gözlerimiz ve beynimiz, gerçekliği yorumlarken bazen bizi yanıltır. Optik illüzyonlar algının aktif ve bazen hatalı bir süreç olduğunu gösterir. Gördüğümüz şey, beynimizin oluşturduğu bir yorumdur. Şimdi yapışkanlık ve statik elektriği keşfediyoruz. Süngeri yapışkan bantla sarın, küçük kağıt ve metal nesnelere dokundurun. Bandın yapışkanlığı sayesinde nesneler yapışır. Süngeri yün kazağa sürtün, statik elektrikle yükleyin ve tekrar nesnelere yaklaştırın. Statik elektrik, metal nesneleri daha güçlü çeker. Bu deney, adezyon ve statik elektriğin günlük hayattaki etkilerini gösteriyor.
Gördünüz mü? Evdeki basit malzemelerle bilim hem eğlenceli hem de şaşırtıcı. Deneylerimiz, yüzey gerilimi, kimyasal reaksiyonlar, yoğunluk farkı ve algı gibi temel prensipleri ortaya koydu. Merak etmeye, soru sormaya ve yeni şeyler denemeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bilimin peşini bırakmayın.